Eskişehir'de 3S Yıldızlar Holding'e bağlı Doruk Madencilik işçilerinin yerin metrelerce altında başlattığı açlık grevi 4. gününde devam ederken rahatsızlanan işçi sayısı 7'ye yükseldi. Mihalıççık ilçesi Koyunağılı mahallesinde bulunan Yunus Emre Termik Santrali olarak faaliyet gösteren kömür maden ocağında çalışan 165 işçi, haklarını alamadıkları gerekçesiyle yaptıkları 5 günlük oturma eyleminin ardından karşılık alamayınca kendilerini madene kilitleyerek yerin metrelerce altında açlık grevine başladı. İzinde olan işçilerin de katılmasıyla 4. gününde 190 kişiyle devam eden açlık grevinde 7 işçi rahatsızlanarak dışarı çıkartıldı. Günlerdir yerin metrelerce altında aç ve susuz kalarak rahatsızlanan işçilerin tedavi altına alındığı öğrenildi. Ayrıca haklarını alamadıkları için kendilerini yer altına kilitleyen madencilerin ailelerinin şirketle görüşme yapmak için Ankara'ya gittiği öğrenildi.